Sağlıklı Hayat Merkezi, Sağlık Bakanlığımızın hastalığa değil sağlığa yatırım yapma anlayışını benimseyen, insan odaklı, nitelikli ve güvenilir hizmet sunan birinci basamak bir sağlık kuruluşudur. Sağlıklı Hayat Merkezlerimizin hem kuruluş hedefi hem de çalışma disiplini, bireylerimizin yaşamlarında küçük değişiklikler yaparak risk faktörlerinin önüne geçerek ömür boyu mücadele etmek zorunda kalacakları kronik hastalıkların önüne geçebilmektir. Peki Sağlıklı Hayat Merkezleri bunları nasıl başarabilmekte? Profesyonel bir ekibimizle diyetisyenimiz, fizyoterapistimiz, psikologumuz, çocuk gelişim uzmanımız, sosyal çalışmacımız, ebelerimiz, hemşirelerimiz ve hekimlerimizle koruyucu sağlık hizmetini eksiksiz bir şekilde yerine getirmekteyiz. Sağlıklı birey, sağlıklı toplumdur. Sağlık Bakanlığımızın siz değerli vatandaşlarımız için tesis ettiği ücretsiz bu sağlık hizmetlerinden faydalanmanız için hepinizi Sağlıklı Hayat Merkezlerimize bekliyoruz.